Kehf suresinin ana özelliği Mehdiyet'i anlatmasıdır. Yani sembolik olarak anlatır. Yoksa Cenab-ı Allah hikaye olsun diye anlatmıyor. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla hamd, önce hamdla başlıyor Cenab-ı Allah. Hamd etmek nimetin artmasına vesiledir. Elhamdülillah. Kitabı kulu üzerine indiren ve onda hiçbir çarpıklık kılmayan Allah'a ait. Yani bir eksiklik, kusur, noksanlık yok. Ama ne? Kitap. Sadece kitap. Artı hadis demiyor. Sadece kitap. Bir çarpıklık da yok diyor. Eksiklik, noksanlık yok diyor Cenab-ı Allah. Dost doğru bir kitaptır ki kendi katından şiddetli bir azapla uyarıp korkutmak ve salih amelde bulunan müminlere müjde vermek için. Bak hem korkutmak ama müminlere de müjde vermek. İttihat İslam, Mehdiyet, İsa Mesih, cennet. Onu indirdi. Şüphesiz onlara güzel bir ecir vardır. Ama Kur'an için Cenab-ı Allah eksik noksan demiyor. Bak dost doğru bir kitaptır diyor. Önce hamd ve Kur'an'la başlıyor. Demek ki başarının sırrı neymiş? Kur'an'a tam uymak, Kur'an'a tam bağlı olmak, Mehdiyet için ve sürekli hamd etmek. Elhamdülillah. Yani her nimeti Allah'tan bilmek. Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Yani mümin cennetin güzelliğini sürekli düşünerek cennet hedefleyerek yaşıyor. Dünyayı hedefleyerek yaşamıyor. Bu Kur'an Allah çocuk edindi diyenleri uyarıp korkutur. Aynı zamanda Hristiyanlara da yöneliktir diyor Cenab-ı Allah. Onların eksik ve yanlış, hurafe olan yönlerini düzeltir. Mesela Allah çocuk edindi. Bu yanlış. Bunu düzeltiyor. Ama İsa Mesih inecek diyor İncil. Kur'an bunu düzeltmiyor. Çünkü bu doğru. Ama İncil'de yanlış olanlar hep Kur'an düzeltmiştir. Mesela bu yanlıştır, bu yanlıştır, bu yanlıştır. İncil'de yanlışlar hep saymıştır Kur'an. Tevrat'taki yanlışları da sayıyor Cenab-ı Allah. Ama doğru olanı ellemez. Bu konuda kendilerinin ve atalarının hiçbir bilgisi yoktur diyor Cenab-ı Allah. Yalan söylüyorlar diyor. Ne kendilerinin bilgisi var, ne atalarının. Böyle bir bilgi hiçbir yerde yok diyor Cenab-ı Allah. Ağızlarından çıkan söz ne kadar büyük diyor Allah. Yani yanlışlığı, zarar verme gücü ne kadar büyük diyor Allah. Onlar sadece yalan söylüyorlar diyor Allah. Ehli kitabın, yani Hristiyanların mühim bir hatasını, en mühim hatalarından birini Cenab-ı Allah vurguluyor. Demek ki Mehdiyet aynı zamanda Hristiyanlığın yanlış yönlerini düzeltecek.
Mehdiyet'in kısmını da anlatıyor ama İsa Mesih'in yapacağı görevi de Allah anlatıyor. Yani önce Mehdi'nin görevini, sonra İsa Mesih'in görevini.